Kai'Sa'nın Kha'Zix, Malzahar ve Jax'e söylediği repliklerde aslında ne demek istediğine hadi birlikte bakalım.
Seni affediyorum Malzahar. Ama unutmamı bekleme. Seni yendim haberci. Artık anlatılacak tek gerçek bu.
Hepimizin bildiği gibi yeni çıkan şampiyon Bel'Veth hiçliğin kendisiyim diyor. Hiçliği, hatta Runeterra'yı hepsini yok etmek istiyor. Hiçliğe döndürmek istiyor. Kai'Sa da onun karşısında olan bir şampiyon. Malzahar Bel'Veth'in elçisi, habercisi ve ona yardım ediyor hiçliği yok etmesinde. Bu yüzden Kai'Sa onun yaptıklarını unutmuyor.
Galiba sıra bende Jax. O iş lambayla olmaz Jax.
Jax, Shurima işgaline maruz kalmış İkatya'da dünyaya geldi. Shurima işgal ettikten sonra İkatyalılar kurtuluş olarak Hiçlik'le anlaşmayı yapmayı planladılar. Çünkü Hiçlik Shurima'yı yenebilirdi. Evet, onlardan yardım istediler, İkatya'yı çağırdılar. Ama Hiçlik savaşa başladığında her şeyi tüketmişti. İkatya'yı da Shurima'yı da. Jax sahip olduğu her şeyi Hiçlik yüzünden kaybetmişti. Bu yüzden Hiçlik'e karşı olan bir şampiyon. Ve Jax'in de silahı bir sokak lambası olduğu için Kai'Sa o işler sokak lambasıyla olmaz.
Oyunlarına gelmem. Yerin burası değil. İnine dön.
Kha'Zix sonsuz bir açlıkla doğmuş hiçlik yaratığı. Önüne gelen her şeyi yiyip bitirmeye programlanmış, yok etmeye programlanmış ve avladığı avlar ne kadar büyükse, ne kadar güçlüyse Kha'Zix de o kadar evriliyor. Kai'Sa da hiçliğe düştüğünde aslında çaresiz bir avdı ama av olmadı, oyunlara gelmedi.